Merhabalar. Bugün Packet Tracer ile V LAN yapısına bakacağız. Bunu yaparken de temel switch konfigürasyonlarına da değinmiş olacağız. Öncelikle V LAN ne diye bahsedecek olursak, V LAN bilgisayarların, kaynakların e, mantıksal olarak gruplandırılmasına V LAN denir. V LAN yapısı denir. Başlayacak olursak öncelikle ben sistemimde iki tane switch kullanmak istiyorum. Her switch'ime de birer tane, hatta ikişer tane bilgisayar atamak istiyorum. İkinci switch'ime de laptop atacağım. Bu arada C T R L'ye basılı tutup laptop'u seçersek sınırsız şekilde laptop atayabiliyoruz. Tabii bilgi olsun. Öncelikle bu bir firmanın A blok switch olsun. Bu da B blok switch olsun. Şöyle yapalım, küçük yazmışız. Kablolama işlemlerini yaparsak Fast Ethernet sıfır, Fast Ethernet iki, Fast Ethernet bir, Fast Ethernet iki, Fast Ethernet pardon, Fast Ethernet üç portlarından bağlantılarını yaptım. Cross kablo ile de switchleri birbirine bağladım. Şu an aralarında herhangi bir iletişim yok. Ben öncelikle I P atamalarını, yani I P'leri belirlemek istiyorum. Diyorum ki bu cihazın on nokta on nokta bir nokta bir I P'sine sahip olsun. Bu cihazın on nokta on nokta bir nokta iki I P'si, on nokta on nokta bir nokta üç I P'si, on nokta on nokta bir nokta dört ve on nokta on nokta bir nokta beş I P cihazım olsun. Bu cihazları gruplandırmak istiyorum. Örneğin burası A blok, A blok ne olsun? Muhasebe bilgisayar olsun. Burası da B blok muhasebe bilgisayar. Şöyle yazacak olursak hatta muhasebe. Burası da B blok muhasebe. Şimdi burası A blok yönetim bilgisayarı. Burası da B blok yönetim bilgisayarı. Topolojimizin görüntüsü bu şekilde. Şimdi switch konfigürasyonumuzla devam edecek olursak öncelikle switch'imize bir isim verelim. Configure terminal host name neydi? A blok switch. Evet. Öncelikle V LAN'ları oluşturmaya başlayalım. V LAN on muhasebe pardon name muhasebe, V LAN yirmi name yönetim. on ve yirmili V LAN'ları oluşturdum. Kontrol etmek için show run dediğimizde, hatta show V LAN dediğimizde V LAN'larımızı görüntülemiş olacağız. onlu V LAN muhasebe, yirmili V LAN yönetim. Şimdi bu bilgisayarları V LAN'larımıza atama işlemi yapacağız. Şu şekilde muhasebe V LAN'ımız birinci portta, yönetim V LAN'ımızdaki bilgisayar ikinci portta. Configure terminal diyelim. Interface Fast Ethernet sıfır bir switch port mode access switch port access V LAN on. Yani muhasebe V LAN'ımıza kayıt etmiş olduk. Aynı şekilde interface Fast Ethernet sıfır iki switchport access switchport mode access switchport access V LAN yirmi. Şimdi V LAN'larımızı kontrol edecek olursak muhasebe V LAN'ımıza birinci port, yönetim V LAN'ımıza ikinci port kayıtlı. Birinci port muhasebe, ikinci port yönetim. Şimdi B blok switch'imize gelecek olursak aynı işlemleri onlara da yapalım. Enable moda geçiyorum. Configure terminal. İsim verecek olursak e, B blok switch diyeceğim bu switch'imize de. Host. Evet, şimdi V LAN'larımızı burada da oluşturmak istiyorum. Yani ne muhasebe V LAN yirmi yönetim. Şuradaki ismi kontrol etmek istiyorum. Yönetim. Yönetim. Evet. Şimdi bu V LAN'lara portlarımızı atama işlemi yapacağız. Muhasebe V LAN'ı birinci portta, iki ve üçte yönetim. Interface Fast Ethernet sıfır slash bir diyorum ve switchport mode access switchport access V LAN on LAN yazdık. V LAN on. Evet, exit diyoruz. Şimdi yönetim V LAN'larını oluşturmak istiyorum. Bilgisayarlara atamak istiyorum. Fast Ethernet. Şöyle ki iki bilgisayara aynı anda bir V LAN eklemek için range iki veya daha fazla range komutunu kullanacağız.
Fast Ethernet sıfır slash iki ve üçüncü portlarımızı switch port mode access switch port access V LAN yirmi diyorum ve V LAN'larımı oluşturuyorum. Bunu kaydetmek için to write memory diyerek kaydımı yapıyorum, çıkışımı yapıyorum ve show V LAN brief diyerek kontrolümü yapmak istiyorum. Birinci muhasebe port, ikinci, üçüncü portumuz yönetim portu. Kontrol ediyoruz. Doğru. bir, iki, üç. Şimdi burada bağlantıları kontrol edip ping atmaya çalışırsam eğer, tabi bilgisayarlarımıza I P atamalarını da yapmadık. Onları da hemen yapalım. on nokta on nokta bir nokta bir, on nokta on nokta bir nokta iki, on nokta on nokta bir nokta üç, on nokta on nokta bir nokta dört ve on nokta on nokta bir nokta beş. Şu an diyelim ki bu bilgisayardan A bloktan B bloğa aynı V LAN'larda iletişim olup olmadığını kontrol edecek olursak on nokta on nokta bir nokta üç. Evet, timeout oldu. Bekleyecek olursak iletişimin olmadığını görüyoruz. Bunun sebebi de switchler arasında iletişimi sağlamak için trunk işlemi yapacağız. Yani V LAN'ların geçişini sağlayacağız diyebilirim. Bunun için hemen burayı açıyorum. Birinci V LAN'da şöyle config, config modunda interface Fast Ethernet sıfır üç portu switchport mode trunk. Evet, şu an gördüğünüz gibi turuncu oldu. İşlem sağlandıktan sonra işte yeşil olacak. End diyorum. İşlemi kaydetmek istiyorum. Write memory. Aynı şekilde diğer switch'imizde dört numaralı portunu trunk yapmak istiyorum.
Interface Fast Ethernet sıfır dört Switchport Mode Trunk diyorum ve gördüğünüz gibi bu da turuncuya döndü. End diyorum ve bu işlemlerini kaydettikten sonra direkt kaydettikten sonra aynı pingi tekrar atarak bağlantıyı kontrol etmek istiyorum. Evet, şu an ping atabildiğini ve ortak V LAN'larda bağlantı olduğunu gördük. Yine aynı şekilde B blok yönetim V LAN'ından oradaki bir cihazdan A bloğa ping atacak olursak on nokta on nokta bir nokta iki ping atıldığını görüyoruz. Konumuz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.